Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C yirmi dört videosu çekeceğiz.
E A Sports.
Kısalım sesi. Ya Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars'ta Stars'ta karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz iki tane mega kutu verdi. Ee, bir tanesinden böyle hem çıktı. Burası ama yine ama. İkincisinde de bu çıktı. Hemen evet, savaş topu. Şurada Dynamike değil de Hank'le oynayalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Acaba kaçıncı olacağız? Ay kaçıncı olacağız diyorum. Bir yeneceğiz mi, yeneceğiz mi? Hop, punk. Hop. Hop. Punk. Atarsın. Attın be. Aferin sana Colt. Adamın değişik bir ismi var arkadaşlar. Ah. Ah. Şöyle aldık. Ultim ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama güzelmiş. Aa, Rosa var. Hayır. Nick sekiz. Hayır, Colt gitti. Hayır, yapma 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 yapma. Ha. Ha. Aha gidiyorum. Allah'a gidiyorum. Allah'a gidiyorum. Allah'a gidiyorum. Allah'a gidiyorum. Allah'a gidiyorum. Allah'a gidiyorum. Attık arkadaşlar. Bir dakika daha. İkinci dakika. Şurada. Bu alalım. Ne ne bu olsun. Dynamic dediği alalım. My name is Brownie.
Of arkadaşlar. Edgar'ın çok güzel bir kostümü var. Şurada bir tane koltuğ var, hemen alalım onu. A F K. Ondan yükümüzü alalım. Hop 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 hop. Aba, ama onu da aldım. Ama Dynamics dedi sinirlendi. Şimdi bu son maçımız. Sonra kapatacağız. Ben üç dakikalık videolar yapıyorum artık. Uzun videolar, canlı yayınlar gelecek elli abone olduktan sonra. Burada mı? Baba tam orada. Hop. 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 Baba. Burada demek var. Gel gel. Almaya geleceğiz kesin. Burada arkadaşlar. Burada var mı? Burada var mı? Aa arkadaşlar gittim. Ee, ekranda kapatalım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.